Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Ee, şöyle gördüğümüz gibi ilk başta e, Hello app'nin U R L'sine e, admin sayfası yaptık. Yani bir nevi şu gördüğümüz şu kodda first app dediğimiz anda hey yazısı çıkmasına neden olan şeyi yaptık. Ee, buradaki ise first app dedik. Yani burada buranın burada buranın tek farkı burada first app olması, burada ise olmaması. Zaten kodlar birbirine çok fazla benziyor. Ee, şunu söyleyeyim. Şimdi ise e, şeyin içerisine, first app klasörün içerisine templates diye e, bir tane şey açacağız. Python pack. Şöyle templates diye açalım. Ve bunun içerisine e, H T M L, bunu tabii ki de index normal H T M L kodu olarak yazalım. Ve e, başlığı ilk başta yazdığımız gibi hey olsun. Body, bu tamamen işte artık site yapımına hoş geldiniz gibi oluyor. Ve tekrardan devam edelim. Ee, şöyle yapalım. Django öğrenin yazalım. Sonra bir de href ekleyelim. Şimdi soracaksınız ki href niye ekliyoruz? Ee, şundan dolayı ekliyoruz. Ben iki basamaklı bir site yapmak istiyorum ve bu yüzden ekliyoruz. About şöyle yapalım. Doğru mu yazdık? Doğru yazdık. Burayı kapatalım. Diyelim ki hakkımda ve bir tane daha e, oluşturalım. Bunu da tabii ki de yazdığımız about kısmını H T M L'ini alacağız. Ve diyeceğiz ki tabii ki de ilk baştaki gibi hey yazacağız ve body arasına e, H bir yapıp hakkımda sayfama Hoş geldiniz. İşte e, kendi hakkımıza ne verelim? E, Böte. Böte dördüncü sınıf öğrencisi ve şapka takar diye yazalım. Ve bir tane daha e, href ekleyelim. Eşittir. Burada da ana sayfaya geri dön yapalım. Şunları bir kaydedelim. Hemen. Niye uygulanmadı peki? First App'nin içerisine yükledik. Yanlış yere mi yükledik acaba? Hmm. Tabii ki de güncellememiz gereken e, yerler varmış. First App'nin e, Views'ini e, hangi şekilde güncelleyeceğiz? Tabii ki de burayı güncelleyeceğiz. Şurayı bir silelim ve başlayalım yazmaya. From Django nokta views nokta generic, bunu importlayalım ve diyelim ki temple y, enter. Sonra da bir sınıf yaratalım. Class tabii ki de homepage. Ama homepage'i niye görmedi? Ha, şimdi gördü.
Template'ın view'in içerisine def komutuyla beraber, def get komutuyla beraber, zaten kendi kendine self çıkıyormuş. Request iki tane yıldız ve enter. Sonra da bu def komutunu kapatalım. Request'i tekrar bağladık. Ve yanına da, burası önemli, index nokta H T M L'i yazdık. Ve sonra ise virgülümüzü attık. Sonra dedik ki context context none. Şuradaki şöyle kapatacağız. Aynen öyle. Bizden de bunu istemiş. Ve bir tane de class yaratacağız. Ve bunu e, about page ile alakalı. Yani bu class e, homepage view'ı index'e bağlıyoruz. Bunu da ise e, about'a bağlıyoruz. Yani ikisi birbirine e, geçirsin diye. Template name eşittir. E, diyelim ki about H T M L. Aynen, şuradaki zaten şeyler belli oldu. Hemen zaten oraya ilerletiyor. Çok güzel. Ve bu kısmı yazdıktan sonra hemen Hello app'nin ee, neyini güncelliyoruz? Tabii ki de U R L'sini güncelliyoruz. Ve, ve şu şekilde tekrardan hemen bir bakalım. Aynen öyle. Aynen öyle. Hemen silelim ve değiştirelim. From Django nokta com nokta U R L S import U R L, enter. Tekrardan from first app, bunu da importluyoruz views'ini. Hemen U R L Patterns eşittir U R L açtık, R iki nokta üst üste şapka işareti ve dolar işareti kaydırdık, virgül. Bu e, önemli. Bunu yapmazsak açılmaz. Homepage views nokta as view ve bu şekilde virgülümüzü attık ve enterladık. Tekrardan U R L ve şöyle R dolar işareti, yok, dolar işaretini şeyden önce, about'tan önce yazacağız. About dolar işareti virgül views nokta about page nokta as view şu şekilde. Tamam, bu değişiklikleri kaydettikten sonra hemen tarayıcımıza bakalım. F beş diyelim. Evet. Küçük bir yerde bir hata yaptık galiba. First şurayı bir, bir silelim bir. Bir kodlamayı yanlış yapmış olabiliriz. Bir tekrardan bir bakalım. Şimdi burada hiçbir sorunumuz yok. Ee, yanlış bir şey de göstermiyor. Bunu first app U R L'si olarak değiştirdik. Yani bu settings ayarlandı zaten. Bunu index olarak seçtik. Bu first app'nin U R L'sini değiştirir değiştirmeyecek miydik yoksa? Yani bunu yaptıktan sonra karşımıza şöyle bir şey çıkması lazımdı. Django öğrenin nokta diye bir şey çıkması lazımdı. Ee, about kısmında ise e, işte kendi hakkımda kısmında olacaktı ve ana sayfaya geri dönün nokta tuşu olacaktı. Galiba program hata verdi ya da başka bir şey var. Yani First App Views'indeki indeksini bulamıyor diyor. First App index e, Views'ini bakalım hemen. Buradaki indeksi bulamıyor diyor. Ama biz birbirine bağlamış, yani bağladık. Neyse, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.